Daha çok Banvit'in diğer kulüplere göre bir aile yapısının olması, Türk oyuncuları, özellikle yabancı oyuncuları takım karakterini bozmayacak şekilde seçiyorlar. Bu yüzden de işte belli süre vakit geçirdikten sonra belli bir takım kimyası oluşuyor. Buna bağlı olarak da tabii herkes birbirinin iyi arkadaşı oluyor. Antrenör oyuncu ilişkisi gayet iyi oluyor. Böylelikle başarılı oluyoruz.
Yani tabii ki de Türk basketbol bir ekol olabilir. Benim düşüncem yani şu son yıllarda bence bu ekol kelimesi çok yaklaştığımızı düşünüyorum.
Fakat hepimizin üniversite kaydı olmasına rağmen işimizden dolayı ve başka şehirlerde üniversitemiz olduğundan dolayı üniversiteye devam edemiyoruz.
Bu basketbol yani sporda neden
Sporda eğitim önemli değil. Eğitim hayatın her alanında insanın kendini geliştirmesi ve başarılı bir yol çizebilmesi için önemli. Ve bu yüzden sporda da eğitim çok önemli. Bir insan kendini ne kadar iyi geliştirebilirse, dünyaya bakış vizyonunu ne kadar genişletebilirse yaptığı her alanda o kadar başarılı olur. Bu yüzden eğitim sporda önemli deniliyor. Yoksa başka bir önemi yok. Bir gün iyi bir Fenerbahçe taraftarı olduğum için bir gün Fenerbahçe'de oynamayı tabii ki isterim.
Olduğum için iyi bir Galatasaraylı olduğu için Beşiktaş'ta oynamayı tercih ediyorum.
Şimdi bir yazı okuyacağım, biraz zamanınızı alacağım. Kaan Kural yazmış bu yazıyı. Türk basketbolunun önemli yorumcularından biri herhalde bir numarasıdır. İsmet Badem var. Kaan var.
3 sene daha sözleşmem var.
Peki, teşekkürler.
Ha, bizim içimizden gitmek isteyen yok. Çok istiyorlar biz ama biz gitmek istemiyoruz. Ama maçları takip ediyorsanız bilirsiniz İzzet abiniz var, İzzet Türk Yılmaz. Eğer bir sakatlık, bir sıkıntı çıkmazsa bir 4-5 sene içinde onu NBA'de izleyebilirsiniz büyük ihtimalle. Şimdiden fotoğraf çektirin, formalı satarsınız ileride.
Neden basketbol? Benim ailem bir sporcu ailesi. Babam, annem ve amcalarım. Annem eski basketbolcu. Basketbola ilk sporla tanıştığımda çok uzaktım. Hep hayalimiz, Türk insanının hayali değil futbolcu olmak. Benim de yani küçükken böyle bir hayalim vardı, futbolcu olmak. Bu sporda oynamak çok istiyordum.
Sonrasında Bursaspor'da futbol oynadıktan sonra bir şans eseri Oynanköy'ün Spor Kulübü antrenörleri sanırım maçı izlemişler ve benim fiziğimin sanırım basketbola yatkın olduğunu düşünmüşler ve maç sonrası benimle konuştular. Basketbola yatkın olduğumu, fiziğimin yani basketbolda kullanmamı söylediler. Ve beni basketbola teşvik ettiler. O şekilde basketbola başladım. Bunda ailemin payı da çok önemli. Yani daha çok annem eski basketbol olduğu için beni o teşvik etti.
İdealinizdeki oyuncuları diyorsun.
Benim idolüm Ömer Onan gibi bir basketbolcu olmak, onun gibi örnek bir sporcu olmak. Yani benim hayalim o.
Beğendiğim <laughs> yani Türk basketbolunda kendi pozisyonumda olduğu için Kerem Tunçer'i örnek alıyorum. Yabancı olarak da bilmiyorum tanıyanınız var mı? Steve Nash, onu örnek alıyorum.
Öncelikle çok dikkatli beslenmek, dengeli beslenmek, yani düzenli uyku ve çok çalışmak. Aynı zamanda ekstra yani olarak söyleyebileceğim, kendinize iyi bakmanız, size zararlı yiyeceklerden ve içeceklerden kaçınmanız, daha çok vücudunuza ve beslenmenize yararlı olacak yiyecekler ve çok çalışmanız.
Öğretmenlerinize karşı çok saygılı olmanız gerekiyor ilk önce. Daha sonra derslerinize çok çalışmanız gerekiyor. Bundan sonra da beslenmenize, uykunuza, işte diğer kalan zamanlarınızda, boş vakitlerinizde çok dikkat etmeniz gerekiyor. Bilgisayarın yerine biraz daha kitap okumak gerekiyor.
Cinsiyet ayrımı yoktur. Çünkü her sporun hem kadınlar için hem erkekler için oynanabilecek farklı dalları vardır. Ve aynı zamanda aynı sporu iki farklı cinsiyet yapabilir. O yüzden sporda cinsiyet ayrımı diye bir şey olduğunu düşünmüyorum ben. Şanturuna.
3 ay falan tatil yok. Örneğin bir bayramlarda ailenizle birlikte vakit geçirme vaktiniz yok. Kampta oluyorsunuz, maçta oluyorsunuz. Ya bunlar hep fedakarlık işi ama bu yönlerden fedakarlık ederken de diğer yönlerden de kazanıyorsunuz tabii. Ama işte bu şekilde aileyle vakit geçirme olsun, boş zamanlar olsun, tatil günleri olsun. Onlar sporcuların en büyük sıkıntısı. Ayrıca bir de öğrenim var. Şimdi burada herkes sporcu olmayacak, onlar üniversiteye devam edecekler. Ya biz kazandık üniversiteyi ama gitme şansımız olmadı burada devam ettiğimiz için. Ya biz de isterdik 4 yıl güzel bir üniversite hayatımız olsun. Ama yani o da olmadı.
Ne desem acaba?
Sakatlanma korkusu tabii ki de yaşıyoruz ama bu korkuyla ne bileyim zor. Mesela maçlarda çok zor pozisyonlar arasında bizden çok güçlü insanlar, yaşımız da küçük olduğu için kendimizden güçlü insanlarla mücadeleye giriyoruz. Ve hani o riski göze alarak bunu yapıyoruz. Bunu yapmadığımızda zaten bu işimize yansıyor. Zaten bunu bu kadar dikkat edenler çok fazla başarılı olamıyor. Ama bu basketbolun dışında tabii ki de kendinize çok iyi baktığınız takdirde bile en fazla 35 yaşına kadar falan oynayabilirsiniz. Bundan sonra da bir düzgün bir üniversitede okumadıktan sonra bir öğretmenlik falan güzel bir şekilde yapmak gerektiğini düşünüyorum.
Öncelikle ben 2 sene önce bir bel fıtığı ameliyatı geçirdim ve 1,5 sene kadar neredeyse basketboldan uzak kaldım. Ve sakatlık korkusunu belki de tabii Yiğitcan da aynı sakatlıktan hani belli sıkıntılar çekti ama en yoğun yaşayan belki de benimdir burada. Ve o yüzden sakatlık korkusunu belli bir yere kadar hayatınızda taşıyorsunuz ama bir yerden sonra yolunuza devam etmek için ve önünüze bakabilmek için bunu kafanızın arkasında bir yere ittirmeniz gerekiyor. Ve hayata bu şekilde devam ediyorsunuz. Bir iş kısmına gelince ise 32-33 yaşından sonra basketbolu oynamaya devam etseniz de hiçbir zaman eskisi kadar verimli veya iyi bir oyuncu olup iyi seviyelerde oynayamazsınız. Bu hayatın gerçeği bu işte. Açıkçası basketbolu bıraktıktan sonra 17 yaşından belki de 15 yaşından beri sadece bu sporla ilgilenen bir insanın da başka bir iş yapabilme ihtimali olduğunu çok fazla düşünmüyorum. O yüzden bizim yapabileceğimiz bence en mantıklı şey basketbol camiasının içinde kalıp bu tarz bir işte yine bir yöneticilik olur, menajerlik olur ya da antrenörlük olur. Bu şekilde hayatımıza devam etmemiz gerekiyor.
Yani her sporcunun, sadece basket değil, her sporcunun en büyük şanssızlığı sakatlık. Çünkü sakat bizim ekmek paramız bedenimiz. Bedenimizi kullanamayınca bu işten para kazanamayız. Ne kadar kendine iyi de baksan, beslenmene çok da dikkat etsen, gece hayatı çok önemli. Gece dışarı çıkmazsan bile, yani bu biraz da şans işi. Yani yine sakatlanıp bir daha hayatına basket sporla devam edemeyebilirsin. İşte o yüzden eğitimin de biraz orada önemi var. Eğitimi aynı şekilde ayırmadan hem spor hem eğitim bir arada götürürsen bu sakatlık korkusunu daha az yaşarsın. Ben bunu düşünüyorum. Çünkü eğer sakatlanırsan yapacağın üniversitede devam edebilirsin hayatına. Oraya yönelirsin. Oradaki girdiğin işte bölüm neyse orada iş sahibi olabilirsin. Öyle düşünüyorum.
Açıkçası yani tabii ki de maçlarda da antrenmanlarda da kavga çıkıyor ama tabii ki de o çok şiddetin büyüklüğü, hani daha doğrusu boyutu çok büyük değil. Sadece bir gerginlik aramızdaki o bir laf dalaşı sadece. O da sadece zaten antrenman içinde, salonun içinde kalır. Kapıdan çıktığımız gibi tekrar eski halimize döneriz.
Yani çok büyük bir kavgaya, çok büyük bir gerginliğe şahit olmadı açıkçası.
Şimdi yani senin tabii beklediğin gibi cevap vermeyeceğim. Ben boş ver bütün zamanımda kitap okuyorum. Yani yılda kaç tane okuduğumu saymıyorum ama biz tabii hayatımız sürekli seyahatlerde, deplasmanlarda geçtiği için çok boş vaktimiz oluyor. Tabii bu boş vakitlerimizde internette de giriyoruz ama kısıtlıyoruz. Diğer zamanlarda kitap okuyoruz. Bunlardan biraz daha farklı. Ben Banvit'ten oraya gittiğim için kiralık olarak gittim ben. 15 maçlık. Tekrar Banvit'e geri döneceğim büyük ihtimalle.
Hem desteği oluyor hem de ters şekilde motive edebiliyor. Ama iyi bir profesyonel bir sporcu zaten taraftardan etkilenerek bu işi yapamaz. Çünkü deplasmana gidiyorsun, orada kötü yani küfür ediyorlar sana. Yani bundan etkilenirsen zaten oynayamazsın. Bunu kendi lehine çevirmek zorundasın. Kendi sahanda da zaten kendi seyirci desteğini alarak daha da motive oluyorsun. Tabii ki seyirci sporda, sadece basketbolda değil, bütün spor dallarında büyük bir önem var.
Aramıza küfrediliyor. Yani tabii ki de bundan açık söyleyeyim, ben zaman zaman etkilenebiliyorum. Çünkü şahsi fikrim olduğunda etkilenebiliyorum tabii ki de. Çünkü biraz daha yani tribüne biraz daha yakın olduğumuz için sahada arkamızdan direkt yani yaklaşarak küfredildiği için ister istemez duyuyoruz tabii ki. Bazen yani duymazdan geliyoruz ama o bizim içimizde tabii ki ben açıkçası maçtan sonra düşünüyorum. Yani işte neden küfür ettin? Kesinlikle neden küfür ettin gibi taraftarlar beklentimiz. Aslında ben şöyle bir şey söyleyeyim. Yani biraz daha farklı söyleyeyim. Açıkçası ben pek taraftarı maçta duymuyorum. Yani tabii ki de duyuyorum. Ama ben biraz daha farklı, yoğun bir şekilde konsantre oluyorum. Belki arkadaşlarım da o şekilde yani konsantre oluyor maça. Pek biz taraftarla ilgilenemiyoruz. Yani sadece yani bitince onları görebiliyorum. Yani destek vermek açısından tabii ki de şöyle söyleyeyim. Yani biz her zaman tabii ki desteklerini bekliyoruz. Her zaman yani bizi destekliyorlar. Çok güzel tezahüratlar da var onlar arasında. Çoğuyla zaten arkadaşız. Maçlardan önce, maçlardan sonra sürekli konuşuyoruz. Yapacakları tezahüratları bize söylüyorlar. Biz onlara söylüyoruz. Her türlü tezahüratları falan destek olmalarını söylüyoruz her türlü. Yani destek olmak için çok güzel bir şey. Hani yani sadece Banvit, yani Banvit kadar bizim kırmızı maçlarda mesela doluyordu. Bundan dolayı yani varsa gelen maçlarda çok teşekkür ediyorum ayrıca.
Daha çok işte gençlerden biz oradaydık. Yarı final serilerinde işte bize tecrübe kazandırmak için daha fazla süreler verdiler. İşte Şafak da oradaydı, Erol Can da oradaydı, hepimiz. Tabii biz belli gençlik durumuyla belli bir yere kadar gelebiliyorsunuz. Orada kırılma anlarında tecrübe çok önemli. Hep oralarda biz elimizden geleni yaptık ama kırılma anlarında iyi oynayamadık. 2 senedir yarı final oynadık. Artık takım olarak da bunun tecrübesini kazandı Banvit. Ben bu sene final oynayacağını, finalde de yani şampiyonluğa gidebileceğimize inanıyorum.
Burada herkes sanırım milli takımda biz de Erol Can'la beraber oynadık. Sanırım burada herkes milli takımlarda oynadı. Küçük altyapı, yani gençlerde, yıldız ve milli takımlarda burada herkes oynadı diye biliyorum.
Kötü şeyler yapmayız, lakap takmaz kimse kimseye. Yani kimsenin lakabı yok diyeceğim ya, inanmayacaksınız. <laughs> Yani öyle çok belli bir şey yok, lakap yok yani. İsimlere göre. Mesela Şafak'ın falan var, söylemeyeyim, kızar şimdi. <laughs> Yeni başlayanlar için ilk tavsiyem basketbolu çok sevmesi. Boş zamanlarında fırsat buldukça basketbolla ilgilenmesi. Bu sadece işte eline bir top alıp potaya atmak anlamında değil. İnternet üzerinden, televizyondan basketbol hakkında işte yazılar okumak, maçları takip etmek. Bunları yaptıkça basketbolu daha çok seveceğinize inanıyorum. Bir de en önemli şey, terli terli su içmeyin.